Evet, şu anda ayı avının ortasındayız ama yine de size göstermek istiyorum. Şu şekilde ayı avına katılırken e, öncelikle size bazı ipuçlarını vereceğim. Güçlü seferberlik liderine katılmanız gerekiyor. Güçlü seferberlik kurabilen liderlere katılmanız daha iyi olur ve yakın olanlar, tuzağa daha yakın olanların seferberlik başlatması daha iyi olur gidiş geliş zamanı açısından. Çünkü otuz dakikalık bir süresi var ve bu sürede gidiş geliş süresi de hesaplanıyor. Yani burada dikkat etmeniz gerekenler, öncelikle yakın olanlar seferberlik başlatacak. Sonra güçlü liderler seferberlik başlatacak. Yani güçlü liderleri daha yakına da alabilirsiniz. Güçlü liderlerin seferberliğine katılmak sizin için daha iyi olur. Daha iyi kişisel hasar ödülleri alabilirsiniz. Şu an mesela bakın arkadaşımız birinci. Onun seferberliğine katıldım ben de. Şimdi yaptığım şey onun seferberliğine katılmak oldu. Onun dışında bakın şöyle e, nasıl daha fazla hasar ödülleri verilir biliyorsunuz. Orduların bir önemi yok burada. Burada daha çok seferberlik liderlerinin önemi var. Yani buradan gelip de buraya kadar e, bakmayın mesafe küçük gözüküyor ama gidiş geliş süresi fazla sürüyor biraz. Yani toplamda kaç seferberliğe katılabilirsiniz? Eğer ordunuzu bölerseniz birçok seferberliğe katılabilirsiniz. Ama ordunuzu bölmezseniz teker teker hani tüm ordunuzu bir seferberliğe gönderecek olursanız, benim şu an askerlerim az olduğu için öyle yapıyorum. Böyle olacak. Bu arkadaşın seferberliğine katıldım. Bu arkadaş yakın olduğu için ve e, araştırmayı fulllediği için onun seferberliğinin daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Diğerlerinden daha iyi olacağı kesin ama en iyisi değil. Yani şu şekilde görüyorsunuz. Videonun devamında şöyle. Ee, bir bilgi daha vermek gerekirse, daha yüksek sayıda seferberlik oluşturabilen insanlar e, daha çok hasar puanı verdirtebiliyor size. Şöyle arkadaşlar bakın seferberlik sayılarına. Misal beş yüz iki bin seferberlik yapabilen bir arkadaşımız var. Onun verdiği hasar puanları, size kazandırdığı hasar puanları, onun seferberliğine katılırsanız kazanacağınız hasar puanları tabii ki de daha fazla. Yani şöyle görüyorsunuz. Burada raporlar. İlk başta katıldığım arkadaşın raporu. Burada iki yüz seksen yedi bin hasar vermişim. Yani burada beş yüz bin e, başlatabilen arkadaşımız. Burada verdiğim hasar da bu şekilde dört yüz elli üç bin hasar vermişim. Yani ordunuzun bir önemi yok. Gördüğünüz gibi hep aynı ordu ama farklı puanlar alabiliyorsunuz. Böyle bu da birinci olan arkadaşımız. Ayağından en çok hasar veren arkadaş. Onun seferberliğinde de üç yüz kırk dokuz bin hasar almışım. Hasar puanı almışım. Tekrar e, Alex'in <laughs> seferberliğine katıldım.